Hortum felaketinden etkilenen iki ilçemizdeki altı mahallemizde yaklaşık beş yüz dekarlık alanda hasar tespit çalışması gerçekleştirdik. Korkuteli'de yedi mahalleye toplam otuz altı ton süt yemi dağıtımı gerçekleştirdik. Başarıya giden yol Antoks'tan geçer dedik ve kendi ilhamınızı keşfetmeniz için birbirinden başarılı profesyonelleri bir araya getirdik. Kumluca Beykent Hali'nin ağır tonajlı araçlar geçmesi nedeniyle bozulan yollarına sıcak asfalt dökerken güvenlik açısından da son derece önemli olan tel örgü çalışmasını gerçekleştirdik. Bünyemizdeki iki bin iki yüz araca kendi istasyonlarımızdan yakıt sağlayarak hem nakit hem de zaman tasarrufu sağladık. Demre Kömürlük sahil şeridinde üç bin beş yüz metrekare alanda çevre ve peyzaj düzenlemesi gerçekleştirdik. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'nde gençlerin sorularını yanıtladı.